He.
3. Başlattık. Selamün aleyküm sevgili takipçilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
He.
Bugün biz halamın çöreğini diyor, Gülhan ablamın çöreğini diyor, fırındayız. Dışarısı yağmur, fırtına, kar kopuyor. <laughs>
<laughs> Biz de şöyle gidiyor.
Biz de çöreğe gidiyor. Siz ne örüyorsunuz? Kolay gelsin hanımlar.
Biz yok. Yağla yok.
He, şunun altında da bezilerimiz var.
Ha.
Bezilerimizi aldık, üstlerini örttük.
Koca karıları oturttular böyle süt sargısında iş görüyor.
He. Sargısına ne alalım?
Fatma kaçtı kurtuldu hadi hadi niye kaldı çörek.
Aynen Fatma yengeme bu kakışlar.
He. Fatma'ya kakışlar.
Bizi izliyorsa buradan selam olsun, öpüyor Fatma yengemi de.
Öptüm çocuklarımı da öptüm. Şakadan diyorum kızım.
He.
He.
Geç şöyle.
Gel çörek yiyelim annem.
Sana şaka yapıyor. Gel çörek yiyelim, börek yiyelim.
He.
Şöyle çöreklerimiz de burada. Anam nasıl güzel görünüyor kameradan da.
Yok güzel güzel.
Misler gibi, misler gibi çöreklerimiz.
He.
Şöyle buyurun gelin, yakın olanlar buyursun gelsin çörek yiyelim. Halamın çörekleri pek lezzetli, olan yağları katmış içine.
Azıcık daha kilo alsın diye.
Olsun zaten bu her şekilde kilo aldırıyor ki.
Ha. Ağzına dönüşmüş ya olan yağı da döktü hamuru.
He. Eniştemine şöyle fırınımızda tütüyor yine. Şöyle çöreklerimiz de içinde.
Geliyor, kimse çekiyor yukarı.
Yine de heyecanım çok şükür gözümüze pek gelmiyor hani.
Karda kışta bu kadar olur kızım, karda kışta.
Şöyle. Aynen bugün şansımıza da hava çok rüzgarlı, soğuk. Aslında soğuk değil de yani yel esiyor. Yel estiği için de tutuyor biraz.
Evet.
O da her fırında olan bir şey yani, olmaz değil. Başka konuşacağınız bir şeyler var mı hanımlar, anlat.
Ne anlatalım bacım? Oruç geliyor, bayram geliyor.
He.
He. Bayramlar mübarek olsun. Gelemeyenlerin, göremeyenlerin.
Aynen.
Haydi herkesi öptüm.
Aynen.
He. Hadi annem.
Evet sevgili takipçilerimiz, çöreğimizi bayağı bitirmek üzereyik. Bir fırın bütün olur, bir de yarım falan olur herhalde. Şimdi ben kerpiç getirmeye gidiyorum. Şöyle bunlar da Gülhan ablamın tavukları herhalde. Bunlar dilki neydi? Niye saldılar ki? İkindin geçti. Saat 4 çeyrek geçiyor. 4:15 geçiyor herhalde. Şöyle çok güzel dallar falan yetiştirmişler burada Gülhan ablam gel. Şurası da evi. Şöyle yürüdüğüm için yakacaklığa doğru gidiyorum. Oradan yakacak alacağım. Vallahi burun kulak tutmuyor. <clears throat> Niye tutmuyor? Fırın tutuyor. Tuttuğu için de burnumuz tutmuyor. Böyle işte.
Ah. Yağacağımızı aldım. Sırtıma koydum, götürüyorum. Fırına doğru şöyle. Her taraf yeşermiş. Yonca, ekin buralar. Şöyle. Şu karşıdaki de karşıdaki beyaz evde Dermangil'in evi, orada çalışıyorlar bugün Hasangil. Herhalde çalışıyorlar bilmiyorum ama arabalar hep orada, ben geldim geleli. Buraya bayağı uzak fırını. Şurası da fırın. Tekrardan hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Ben fırından yeni geldim. Aslında fırından değil, halamgilin oradan yeni geldim.
Doğradım hatun doğradım.
İyi yapmışsın. Yarın da ben buralar bir yağmur yaşayamazsa tutmadan güzelce bir çekim.
Ağacı doğradık, çuvanı o yanına attık.
He, elinize kolunuza sağlık.
Kestik, ne yapmadık da bugün?
İyi yapmışsınız. Sırayı çekmişsin.
İyi?
Sırayı çekmişsin. Kolay gelsin.
Tamam. Ne oldu?
Vallahi biz de bir güç bitirdik ki bu 5 saat 5 idi bitirdiğimiz.
He.
<coughs> Oradan halamın oraya geçtik. Çörek koyayım dedi. Onda Gülhan ablam yazık, o da yoruldu. Ben de ona kıyamadım. Hani annesinin çöreğine de gelim diyemedi. Kendi çöreği de çok.
Kim?
Gülhan abla.
He.
Ondan sonra halam yazık kalkamıyor, oturamıyor. Şey ettim. Çöreklerini kim silecek ya hala dedim. Bir kanı çörek bir sürü oldu maşallah onun çöreği de. O da Gülhan'la çığırırım dedi. Yanında Saadettin'in karısını. Ben de ben silim dedim gayrı. Gic kaldım diyecek şey etmedi ya. Yazık o da ben kıyamadım. Hem yoruldun hem de gic kaldım dedi.
Yok ya iyi gitmişsin oğlum sanki.
Gayrı ben sildim çörekleri. Hep poşetledik. Dondurucusuna yerleştirdim. Buzdolabının buzluğuna yerleştirdim. Sofralarını çırptım. Ondan sonra havuzun işte de abdest aldı. Namaz kılacağı işte beni bir bırak da öyle kıl namazını dedim.
İyi gitmişsin vallahi iyi gitmişsin vallahi.
Aziz Allah şifaat ya Resulallah. O da size şiitti. Hani evde yalnızlar dedi. Ne ördüler onlar dedi.
Olsun olsun ne yapacaktınız?
Ben de olsun hala dedim. He, senin işin görürsün de. Kim görecek yazık.
He.
Oturamıyor, kalkamıyor he.
Vallahi iyi gitmişsin kız.
Sildim hep.
Şu eniştem de şeyin kapısını açtı. Katık damının orada. Dondurucusuna doldurduk hep.
İyi gitmişsin Allah'a bak.
He, ne örüm? Severim ben öyle ya, hani yardım yapmayı. Bir saat geç olur eve gelmem, ne olacak?
Ya ne diyorsun Yasemin ya? Önemli değil biz.
He.
Her türlü başımızın çaresine bakarız.
He, bir de hani çörek de saldık ya gündüz onlar dedim yemişlerdir çayla çöreğine ne dedim.
He. Yedik yedik.
İyi oldu.
Çayla yemedik de.
He.
Burada sıcak sıcak yedik cıkla cıkla.
Ha, çay demleseydiniz ben dedim çayla ne içerler diyordum.
Yok. Vallahi öyle bir tatlı gitti ki.
Gider. Sıcak çörek iyi olur.
Kaan baba bir daha getir mi getir Kaan.
He, börek şiitse pişirse salacaktık da börek de pişkin değildi gayrı. Çörek saldık da.
4-5'te Nuri abi getirdi. Şöyle gidiyorlarmış yazık.
He, Kaan da yiyordu.
Allah razı olsun.
Burayı mı yaktık Zehra yenge şu orayı?
He.
He.
Yanıma geldi, lafladım, kahve içtik.
Kiminle? Nuri abinin?
He.
İyi yapmışsınız.
Ondan ben gideceğim. Şöyle gidiyorlar bizimkiler dedim.
Ne?
Sonra bir de baktım geri gelmiş yazık.
Ne? Özledin mi?
Çörek getirmiş.
Özledin mi beni? Ana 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 ana. Nasıl sürtünüyor ya bak hele bak hele bak hele. Özlemiş yine beni bu. Ne oldu? Özledin mi?
Kaan!
Ne yapacaksın Kaan'ı?
Suyumuzu bir açsın bir.
Ha. Dur kızım, dur kızım. Dur ben sana eve gidince ekmek vereyim. Ekmek kokusu mu aldık üstümde? Buralarda böyle şey yaptın değil mi?
Oluyor mu Yasemin?
Yalak gibi.
Oluyor mu?
Oluyor bu da şey niye öyle dümdüz yapamamışsın biliyor musun?
Ne?
İnginli yüksekli olmuş.
Enes! Suyu bir daha aç oğlum.
Suyu aç da sularımız dolsun annem. Dinamamızı, dinamayı. Şunun altına niye şey koydun ya? Delik mi bu? Akıyor mu?
Neyin?
Şu hatılın altına niye kuva koydun?
Yok şey ettim Yasemin. Delik değil.
Ne ya?
Sızdırdım ya.
He. Ne kızım? Ne ya? Ne ya? Ne ya? Ne? Git sürtünüp durma, kaç git. Kaç git.
Ne ya, ne etmişsin dedim Yasemin.
Şey sırası diyorum şöyle hani dümdüz olmamış. İnginli yüksekli olmuş da.
Gideceğim, sana daha gideceğim ya.
Ha ne mi?
Tesviye gideceğim. Daha bu neydi Yasemin? Şurayı düzlüyorum daha. Bakmadın mı?
Ha he baktım canım da şu ikinci sırası biraz şey gibi geldi de.
Yo yo.
Şu dallarda sökseydin gibi ama boş değilsin. Söksen bunları başka yere diksem iyi olur.
He. Kaan!
Ne oğlum? He.
Hadi git gel. Hadi motorla git gel aslanım.
Ha.
Hadi uzun haydi yorulma. Sen de yoruldun hadi.
Şöyle burada bir tane ağacımız dek geldiydi bunun altına. Dün dönderdiydik o söğütümüzü, söğüt ağacını. Şöyle bakın.
Babam. Tamam oğlum.
Bir sürü yakacak çıkmış buradan.
Motorla git gel haydi.
Bir de kokunu da söktü çünkü tam sıranın altında kalıyor koku. O da bir sene iki sene sonra çatladığı zaman kurumuyor bunun koku kazılmayınca. Çatladığı zaman duvarı da yıkma şeysi oluyor. Döndürüyor duvarı. O yüzden kokundan ağrı söktü bunu. Şöyle gördüğünüz gibi orası çukurlaştı. Çünkü orası kok söktü oradan. Kokları da orada, şurada işte. Kızım sen niye benim ayaklarıma sürtünüyorsun kız? Ne? Ne oldu?
Ne oldu? Hı? Kendini sevdirmeye çalışıyorsun var ya. Tontoş. Tontoş kız mısın sen? Annem.
Motoruna gidim diyor. Git gel motoruna.
He.
Senden kıymetli mi sanki motor baksın. Gündüz de motoruna sal.
Evimizde çay içerken, dinlenirken tekrardan görüşmek üzere sevgili takipçilerim.
Baba motoruna gidim git oğlum.
Arapçala sen ne diyorsun ya?
Telefonla oynama.
Hı? Telefonu, Kaan abinin telefonu.
Kop kan kendi çeksin kop.
Diyor ama bana şey diyor, faydası oluyor bana diyor.
Olur canım.
Vallahi faydası oluyor bana.
Olmaz olur mu? Olur. Yarın biz ikimiz ağaçlar şeyleri çekerik Kaan'la.
He.
Kocaman oğlanın eli
Kalanı da sana yardım etsin.
Doğru istesem el arabasını çekiverin.
taşını veriyor.
He, çekerik el arabayla.
Oha oha.
Zaten çıdırgılarını öbür tarafa atmış samanlığın araya.
Ses lan. Ama
Oradan kullanırım onu.
Yanımda.
He, oraya atmış.
gıcık ya.
Nasıl şey baba helikleyeyim, baba çamurlayayım, gitmeyeyim diye de yağmur yağıyor, soğuk.
Yapsın işte. Yarın yaparız onunla.
Kıyamadım ya, soğuk.
Kovalara doldurup da doldurup dökülse öyle de olur içine.
Neyi?
Heli kovaya doldurup da eskiden dökerdik ya, öyle de olur yapsak diyorum.
Doldurdum, helikledim, çamurladım annem gördü ya.
Ha.
Hamurlamış.
Çamurladım.
Ha. Şimdi bir üst sırası tepki mi kaldı üstüne?
Bir sıra daha gidecek.
Bir üstü kalıyor.
Ha.
Bir sıra daha gideceğim sonra.
Pirkete geçse çar olur canım.
Pirketi çabuk olur da he.
Yasemin bir daha gidersem öyle oluyor. Yeter mi?
İşte bahçeyi kurtar he.
Bahçeye geçiyor, şöyle oluyor.
Bir daha sıra git git.
Bir daha gideceğim.
Bir sıra daha git canım, en azından hani şeye toprağa şey değdi mi?
He.
Ne, pirket
Diyemez, diyemez.
Şeyi kurtarsın.
çürümesin he.
Bayağı bu bile kurtardı, bu bile şöyle oldu da bir daha gideyim öyle olsun.
He he.
He iyi olsun.
Bir daha gider öyle olur.
Oralar hep tıtmıklanacak. Bir temizleyeyim ben de oraları.
Evet, temiz içinde ağaçlarını at.
He.
Çıbınkıları sen çek. Duvarımızı da ben çekeyim. Kaan'la beraber.
He. İşlerimizi bir an önce bitirelim sen işine başlamadan.
Ondan sonra da olay bitti mi de o taş ellenecek.
He.
Öbür tarafa. Oraya boşalacak.
Yoldan tarafa mı?
He.
Piket çekilecek.
He, orayı Kaan'la ikiniz çekseniz car ellersiniz.
Bunun gücü gitmez büyük taşlar.
Küçükleri bu alır, büyükleri de sen alın. Kaan'ın faydası olur yine.
Elini yiyor Yasemin. Kotelet elini yiyor.
Sen eldiven almadın mı?
Eldiven takının lan, eldiven takının.
Eldiven almadın mı kendini?
Gitmedim ki.
Niye?
Ne bileyim.
Eldiven takın.
Eldiven tak dedik ya, dün ben aradım ahırda samanlıkta bulamadım
Sen
He.
eskiyinki.
eldivenle iş getirmedin oralardan mı?
Nereden getireceğim?
Nereden getirecek anne?
Bu
Yoldan.
Ha.
dükkanda da satılıyor eldiven.
Yoldan da bu alıp gidiyor yola.
Yola da dükkandan alıp gidiyorum.
Evden alıp gidiyor.
Yani oralarda
Gitmedim hala. Sabahla dükkana gitmedim.
Dükkandan alıyor canım.
Dükkandan alıyor he.
atarlar biliyor musun?
Yok atmıyorlar anne, atılır mı?
Vardı iki çift vardı eski de bir daha alınacak.
Herkes kullanıyor elinde, atmaz ki. Eskiyince atıyorlar da. Hani buradan alıyor bir ay iki ay kullanıyor. O eskiyor atıyor bir daha alıyor.
Hı.
Yani oradan bilmiyorlar eldiveni, buradan alıyor mecbur.
Oradan niye birsin?
Yo, hemen atıyorlar bayağı eskitmeden de.
Ha.
İşçiler öyle diyor.
Ha, çok fazla
Onları alacağım.
Ne?
eskimeden de o çabuk yıpranıyor anne.
Yo yo öyle atma yok ki eskitmeden.
Bu taşla uğraşıyor, taş al koy al koy çabuk yırtılıyor elinde.
Yiyor yiyor. Bir de taşı şöyle alıyorsun da koteliyorsun ya.
Parçalamadan bırakmazlar anne.
Elini yediriyor.
He. Yine de eline sen eldiven al sabahına şeye gidince dükkana.
Ama taş pirket kadar yemiyor.
Yeşil eldivenler oluyor işte plastik.
Pirket çok iş diyor.
Kalın oluyor kalın.
Ondan al işte. He.
He.
Onu böğün alım yarın sabahında yiyor.
Ya. Aman.
Çingi taş olduğundan mı yiyor?
Pirketten çok mu yiyor?
He.
Çingi taş da pıtır pıtır yanca üstü.
Kalın eldiveni alacağım. Ben kalın.
Kalın yok.
Ama pirket daha çok yiyor.
Yok kalın.
Biri
O
Pirket de yiyor da taş da ayrı.
koy, bu çakma biri bu.
eski şeyler vardı ya hani,
Adamın elini melini yakıyor hep.
Hı.
eski şöyle deri eldivenler vardı. Bizde vardı kayboldu ya. Ondan olacak.
Nasıl bir deri? Yeşil değil mi? Yeşil gibi.
Yeşil gibi değil. Şöyle ip gibi kalın bir şey vardı ya.
Gözünü
Naylon.
Onu bize kim getirdiydi bilmiyorum.
Otur.
Ne bileyim. Motor eldiveni miydi? Leyla bacı ne verdiydi sana bir eldiven? Ne etti o eldiveni?
Bilmiyorum ki ne ettik.
Bu çekyatların altına bir bakalım sonra.
He. Yok ya şeydim de dükkandan alır gelirim ya.
Aldığın ayrı kalmadı sanki onun verdiği.
O kalmadı he.
Siyahtı. Kalmadı böyle Avrupa'dan gelmişmiş ona verdiği diye sana kullanında elinde lazım olur diye.
He kızım ne yaptık onu ya?
İşte bilmiyorum ya onların altında getirdiydik.
Getirdik mi amma?
Verdiler de o gün getirdiydik. He geldiydi geldiydi. Burada o eldiven de nerede bilmiyorum.
O eski çabuk eldivenler vardı onu bilin mi?
Bakalım.
Bilirim.
Uçlar deri. Yasemin şöyle kalın.
Ben bilmiyorum nasıl bir şeymiş la.
Bir çift vardı bana kim verdiyse bir de kullandım kullandım da rahatım gelmediydi.
Ha gri.
He.
Ha, onu şey verdiydi. Rahman annene verdiydi.
Ha?
Hacı Rahman annene.
Yusuf. Ne
He.
Ondan olacak bu işi.
arıyorsun lan? Uyuyacak kız işi.
Tamam oradan getirdim.
Ömer Ali.
Elleme kız. Uyusun, giderken uyandırırım.
Anam giderim götüremezsin,
O olacak Yasemin.
Ama
Niye
götüremezsin.
uyanmıyor şimdi.
götüremeyeceksin?
Yasemin
Gidelim.
Uyanmıyor.
o duvar yıktığım gün eldiven giydim ha.
Kalk lan.
Eldiven hiç kalmadı.
Kaan'ın yanına atar giderim seni ha.
Tamam onun verdiği iyiydi işte.
Yok kız, uyandırırsınız kız. Bir şey olmaz.
Alıyor da şöyle kurtelettiriyorsun ya.
He.
Uyanmazdan uyanmaz.
Gideriyor.
Senin dediğin gibi grili maviliydi değil mi böyle?
Kucağımıza alır sallarız kasaya, bir şey olmaz.
He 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 he.
He onu ha, Rahman annene verdiydi sana.
Kalk gidiyor, kalk kalk. Onun ne iyi koy bir şey olmaz.
O da eskidi ya.
Gidiyor.
Ne zaman?
Şimdi gidecek vallahi gidecek.
İnşallah şey gitmedi ya. O taşı da o yanına elleyerek.
Saat 10.30, 10.30.
Anne.
Daha erken la.
Ya daha ilk ola.
Dur biraz.
Karnım ufaklar sen elle.
Niye uyuyorsun ya?
Yusuf yarın tatil oğlum.
Büyükler de ben ellerim o taşı.
Yarın yatacaksın. Ne yapacaksın da?
Bitiririm.
Sabahına kalk da yat.
Ne edeceksin?
Taşı.
He, ne edecek?
Bunu yatırmıyor anam Ömer.
O yanına elleyecek.
Bunu yatırmıyor.
O ne demek?
Salmasın Esra bunu.
He, erkenden
Atacak şöyle.
Ha tamam.
gelir o.
Geç bu da durmaz anam. Yenemez ki bunu da.
Canım bunu yine mi aman diyeyim git.
Yusuf yaz geldi mi sen arka odada yat.
Bari Yasemin kime diyorsun ki iş keyfini bozuyorum bari.
Hiç bozmuyor istifini adam vallahi.
<laughs>
Bunu nasıl yenecek? Annesi de yenemez.
<laughs>
Kimse yenemez bunu.
Babası da
Nasıl vermişsin ya?
Ora pek
Vallahi sarı cücük.
Ora pek karanlık oluyor kız.
Kanabi, kanabi.
Nere?
Ora.
Hangi?
Kanabi.
O arka oda. Ne?
Niye karanlık olsun oğlum?
Sarıcık gösterdi oyun var ya.
Pencereleri var ya.
Nereye?
Hatırlamayı unutma diyor.
Arka odada yazın yat diyorum Yusuf'a.
Recep'in gösterdiği oyunu.
Bu rahatsız edemez seni diyorum ya.
Evde
He.
Çekyatlı yerde oraya çekyat atsın yatsın yazın.
He.
Ora buz gibi orası soğuk.
Var ya çek yat orada.
Yazın canım ince değil.
Ha yazın.
Yazın bu rahatsız etmez en azından kilitler.
Yazın da orada baban yatıyor. Serin diye.
Babam akşam odasında yatar.
O gündüz atar kendini,
Gündüz yatar.
He.
gündüz atar.
Yusuf da böyle tatillerde sabahla yatsın.
Serin oluyor diye orada yatıyor lan.
Uykuyu kimseye vermiyor o gün bari.
He.
Ama ora çok çok karanlık oluyor.
Kendini yattım.
Yaşlandı ya. Ne ölecek hala gayrı kocadı.
Biz bundan bir akşam oyun oynayalım diye girdik, ışığı da kapattıydık.
Ondan.
Kocadı kocadı.
Telefonun ışığıyla göremedik birbirimizi.
Yaşlandı. Bu sene daha şey dermansız düşkün babam. Ben farkına varıyorum onun.
Düşkün düşkün.
kesin.
Ah.
Motordan bile inince
<laughs>
Telefon lan telefon.
küçüğü şey diyor.
Ah.
Merdivenlerden çıkana kadar yoruluyor.
Yine şeyle gördük.
Hiç hayrı yok vallahi Esra.
Ben de yiyor.
Yine şeyle.
He.
Dedemin mi?
He.
Şey diyorlar abi. Vay babam, babam diyor. <laughs> Babama kıyamam ben.
Kanabi
Vay babam babam diyor.
Babamın hakkını nasıl ödeyemezdik Allah'ım diyor.
Yok yok karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor.
Ne yapıyorsun?
Babamın haklarını vallahi ödeyemezdik diyor.
Ana baba hakkı ödenir mi? Ödenmez tabii.
Gitti kilidi şeyi taktı geldi ötenisi. Zincir aldı verdi geldi.
Akşam Songül'ün oraya giderken koca zincir doladı kapıya doladı, o zaman kilitledi.
Karnım ağrıyor.
Çocuklar dalga geçiyor. Hayatta Porsche var diyorlar. Hayat şey.
Porsche Porsche.
He.
Porsche mi ne lüks araba var diye şey.
Ha.
Kilitleyecek burayı diyorlar.
Arabalarıyla mı gittiler, motorlarıyla mı?
Yemine de ne belledin aslanım? BMW var içeride diyor enişteme.
Adem götürdü. Oradan aldı Rabiş de oradan aldı götürdü getirdi.
Adem götürmüş Adem.
İyi.
Akşam yağıyordu la.
Tatil oldu mu? He, gidecek bir ara. Onlar da öyle, biz de öyle. Haftaya sıra bizde.
Bize mi gelecekler?
Rabiş'e gitti. Songül'e de gitti. Onlar bize gelecek.
Canım da tövbe durmuyor. Nasıl bağırışıyorlar, iki diyorlar Yasemin ye.
Çocuklar ne ölecekler? Onlar da bunalıyor yani ne bileyim.
Bunalıyorlar hala bunalıyorlar. Onlar da bunalıyor.
Bu aldıklarından değil ya.
He. Bunalıyorlar sanki, bilmiyorum.
Uydurmadan değil, o daldan değiller.
Daha çocuklar akılları erince yapar.
He.
Onlara da zaman gelince kalk da oyna desen yine
Akşam güzel oturdular orada. Aralıkta.
Onlar da daha,
oynamazlar zaman gelince. Şimdi kanları
Ondan sonra telefonla
onlar da daha iş
kaynıyor ya.
oynadılar.
gitmezler ya bağım onlar da.
Kanlarının kaynadığı zaman.
He he.
Tabii canım o zaman da bunlar da.
Akşam bayağı 12'ye kadar oturduk. 12'de geldik.
12'yi 10 geçiyordu.
He?
Azıcık daha oturaydınız.
12'yi 10 geçiyordu.
He. Daha da Adem Bacanak derdiniz ne?
Daha oturun sabahla tatil yatar.
Tatil gitme ille diyor.
Ana ana.
Sabahlayalım o zaman diyor.
Allah Allah.
Burada da durduk öyle 12'ye 1'e kadar burada da duruyor bayağı 12.30'a kadar.
He. Sabahına çalışılacak bacanak çalışılacaktım.
Rabişin orada da duruyor.
Geldik saat 1:30 muydu yattığımız?
2, 2 ne ikisi?
Gelince ekmek yediniz, acıktınız.
Ne öğrenecek?
Yorgun yorgun.
Allah Allah.
Patates salatası yaptıydım. Onu ısıttım öyle buz gibi olmuş mutfakta.
Saat 2 miydi 1:30 muydu yattığımız?
2-3 de şepe kızdırdım. Şepiye çömdüler, yediler.
Lan! Hadi bal bal bal.
Ne çay içmedik.
Kalk lan gidiyor kalk.
Akşam orada Songül iki kere çay demledi.
Sen benden mi dertlisin ya? 10.30 kalk kalk gidelim kalk kalk. Hadi Elmas. Hadi Elmas.
Otur hala otur. Daha erken hala.
Gitme otur daha erken
Yo yo. Vallahi
Daha
aman otur olsun 10.30 olsun ana.
10.30 yeter yeter çok. Kalk. Hadi gidelim koçum.
Lan ne olacak ya?
Yo gidelim vallahi gidelim.
Yarın tatil yarın bırak.
Hadi koçum gel. Gel gidelim.
tatil hala otur. Ah ah ah.
Vallahi yeter yeter.
Bak orada çakmak
Bu da bana veriyor yaktı ya. Ah.
Yo yoruldu ya sen
veriyor bak hele. Yok
Yasemin Allah'ını seversen
yoruldu.
yok hala yorgun değil
bakın hele.
Hala oturalım ya.
otur otur.
Halam yoruldu canım.
Otur bir bakalım.
Eziyet değil.
Ömer sarı cücük Ömer.
Geçen pirketi yükledik yine gıcır olmuş.
Ne istiyorsun?
Eğildim kalktım vida sürtüyormuş. Bu
Kocuğum nerede lan?
Koca koca karı.
vidaların hiçbirini kes kalan sürtmüyor.
Bunlar dedim bir sürten var dedim ben bildim işte.
Buldun mu? Gel getir.
He he.
Bir şey değil anam diye.
Vida sürtüyormuşmuş vida.
Vallahi
Hatırı aman konuştuk yolda
bir şey var orada dedim
<laughs> Vida
koyun.
size.
nereden karnımızı ağrıtmıyor diye.
Yılan var yılan yılan.
İşte motor öyle ağırlık oldu mu esnaf öyle kıj kıj yapıyordu orada tekerin.
O vida sürtüyormuşmuş. Söktüm.
Ha, kestin mi orayı?
Oo, onlar düzledim.
İyi yapmışsın.
Kaan da diyor, <laughs> anneanne diyor, bir şey mi oluyor ne diyor.
<laughs>
Gıcırtı oldukça ne mi? Ne ettin lan?
Vallahi karnımız ağrıdı Bir tane adam güldük kız.
Anneannenden mi şüphelendin?
Benden şüphelendi bu da.
Git de giydirim, git de giydirim.
Anneannenin yapmayacağı şeyler onlar.
Kalk giy, kalk giy Yusuf'um. Kalk, kalk anam.
Ha şu oda şu oda de.
Ömer nasıl güzel kocuğun var oğlum, pembe pembe.
Ne?
Oturuyorum bak.
Gel.
Malım.
Ami.
Eskisi Zeynep'e gelsin onun.
Malın diyor.
Sen AFK sürümsün.
Tamam mı?
Gelmesini
Muammer
Mırmır canım.
giydirim ne gelmesin.
AFK sürüm.
Hala yeleği var diye onu giydir önce.
Muammer AFK sürüm.
Ne mi kız?
He he şunu giydir.
Aman
Sen Muammer
Telliyse.
battaniyeye sararım Yasemin.
AFK'sın büyüyünce AFK gelecek.
Olsun telliyse hastalanır. Yine de tak sırtına.
Dur bak delmeyi giydirim, delmeyi giydirim.
Şunu giy Ömer'im şunu.
Delmeyi giy alam, niye çıkardın? Kurban alırım sana.
Bizim orada deli Mehmet'in yeğeni var.
Hastalanın oğlum.
Bizim sınıfta.
Ben alırım ben sana.
Bu
Gel.
Deli Mehmet AFK sürüm diyor biz ona.
delmeyi gayrı alıştı vallahi giymiyor.
Anne havalar iyi olur yarın delmeyi ne yapacak?
O da deli. O da deli.
Canım benim.
APK.
Yarın da bize gel.
Yarın oruç girdi mi havalar
Vallahi.
Yarın da bize gelin mi?
ısınır.
O da deli. Başka da deli.
Gelin mi? Yarın da size gelin diyor ha.
APK mı diyorsun?
Ha gel. Gözüme yapıştırırım.
APK.
Gözüm çırasıydı. Gözüme bir yapıştırım de.
Ama
Yani AFK demek işte.
Sürüm. Sürüm.
Onlar yemediniz meyveler anne.
gel, gel, gel.
Niye yemediniz hiç?
Gel.
Meyve yemediniz bu hiç.
Gel, sok. Sok gidelim.
Benim sülüm. Sen dediydin ya mutfakta.
Yasemin patatesimize de gel anam bir.
Gelir kala.
He, o zaman çiğ tava gelsin de.
Dedin ya mutfakta.
Tava bir gelsin bağlım da.
Şimdi tava elmas kırmızı toprak çamur ya.
Patates billemiyor mi?
He, gel.
He, ekmeği
Sen şu mutfakta dediydin ya.
Gayrı oruca kalır mı?
Bir onun bir de benim işte.
Bak Yasemin.
Şimdi sen ben boş olursam ben de gelirim yardıma.
Bilmiyorum ki vallahi.
Ben bileyim size kim?
İnşallah.
Vallahi.
İnşallah vallahi.
Boş olursam gelirim ben bir iki saatliğine.
Sen işini bitir de.
Galatasaray kür diye.
İyi?
Veririm ben Yasemin gelsin canım.
Sen işini bitir de.
He. Yo ben gelirim her sene canım, gidiyorum ya.
Biz bilirik.
Annemle ikimiz biliyor. Halam ekiyor.
Ama ben sizden çabuk billemem mu?
Ne neresi bile yüklemiş?
Çabuk biliyorsun canım. Tabii seninle biz bir değilik de yine de olsun.
Senin işin çok ya senin işin.
İşin var sende he.
Ya boş olursam gelirim ben de bir saatliğine.
Elmasgil'den çıkınca var ya tekildim deliğini bulamadım. Bir saatte
Alem.
Akşam ne mi?
dışarıda durdum.
Aynen.
Telefonun ışığını yakıvereydin hala.
Bilemedim.
Şimdi yapacağım.
Ana. Işığın senin hiç bilmiyor musun?
Öyle diyor bir kilit değil.
Sabahla sürüp
Ah.
Çıkar da bakın hele nerede onun lambası?
Öyle değil.
Abo nasıl oldu lan, nasıl oldu maşallah la.
Telefonun lambasına.
Elektrik alım diyorum. Küçük elektrik alım.
Halası. Halası nasıl güzel. Gel bir kucaklaşalım gel. Ömer kucaklaşalım
Ben böyle bilemem
Bakın hele.
gel.
Yasemin.
Gel gel kucak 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 kucak.
Bilin hala çok kolay bunun lambası.
Kucak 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 kucak.
Kaan şunun lambasını bul hele halama.
Nasıl bilim kız?
Kucak kucak kucak. Yasemin.
Ne?
Bak nasıl kucaklaştık. Barıştık.
Tabii ki seni seviyor adam, seviyor.
Seviyor mu beni?
Hı hı.
Seviyorum.
Ne diyor?
Seviyorum diyor.
Seviyor mu?
Muammer'i seviyorum.
Seviyorum diyorum.
Ben de
Heh.
Tabii Muammer de sever. Ömer seviyor mu Muammer deden
<laughs>
Gel.
Ömer?
Alırım ben.
Dedesine. Gel oğlum dedesine.
Gidiyor musun?
He, dedesini seviyor, dedeci adam.
Dedeme,
Ve
Gidiyor şimdi bunu battaniyeye bir sarım
dedeme diyor bir daha diyor.
Annem.
Yasemin.
ama dedesi de güzel dükkanın eşyasını alıyor, akşamdan
Bak hele.
Ne oğlum?
nasıl oynuyor, gezdiriyor.
Ben buraya koydum da halam nasıl açacak bunu?
Nereye bir açık görünür yeşil de lambasını yaksın.
Ha o da oynama, ben bilemem böyle şey.
Bilin kız hala acayip lambası var bak.
Elektrik alım elektrik.
Bir şey değil, bir şey değil göster beni.
Küçük elektrik alım.
Evet sevgili takipçilerim, misafirlerim gidiyor halamla annem. Çocuklarla beraber gelmişlermişim. Ömer'le Yusuf'u da getirmişler.
Pek karanlıktan gözükmüyorlar çünkü karanlığa gitmişler. Şurada ortada boru döşeli olduğu için o yanına gittiler. Ortada bayağı bir ezgin. Fazla oturmadılar. Oturun dedim, laf dinlemediler. Erkenden gidiyorlar. Çünkü ben yorgunum diye gidiyorlar. Kıyamadılar bana. Kaan sen de mi gidiyorsun Kaan? Kaan. Kaan da hiç laf dinlemiyor. Hemen gidiyor hemen. Orta bayağı bir ezgin çünkü yarın karla karışık yağmur varmış. İnşallah hayırlı yağmurlar, hayırlı karlar olur. Rabbim rahmet yağdırır inşallah bol bol.
Yasemin anası.
İyi akşamlar Ömüş, iyi akşamlar. Üşüdüm vallahi, ben eve giriyorum. Onlar gidiyorlar, soğukta durmayın ben de. Kapımı örtüm. Şöyle. Bugün her yerimiz pasak çünkü ben bugün hiç temizlik yapmadım, yapamadım. Fırındaydım. Fırından da saat 5'te geldim zaten. Şöyle şu çekirdeğin pasaklarını bir dökelim önce sobamıza. Bugünümüz de böyle geçti. İyi oldu annem gelin gelmesi de. Şu plastikleri buradan alayım. Daha buralarda da var. Şu meyveleri de doğradım güzel. Kiviyle portakal doğradım. Pek yiyen olmadı. Çocuklar acık yedi de. İki tabağı da birini yediler. Birisi kaldı. Şöyle buralarımızı toplayayım. Buralarda yemiş çocuklar. Buralarımızı sabahla süpürgeyle bir çektirim güzelce. Şunlarımızı götürün mutfağımıza. Bulaşıklarımız da hep makineye düzülecek. Şunları da alayım. Rabbim sana şükürler olsun Allah'ım.
Şunu da koyayım. Ve en son şunları da koyayım. Bunları götürün mutfağımıza. Şuramızda bir kırgınlayayım hatta. Sabah da bayağı işimiz var. O yüzden akşamdan işlerimi bitirmem lazım.